Hazırsan.
Hazırım abi.
Pekala. Her ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, asla ve asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Güzel. O halde hanımlar beyler, Ersin için imkansız karaoke alkışlarınızla başlıyor.
Anlaşalım abi. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geç güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Anam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Lasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim, benim olasan Ömer. Ömer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak? Her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay vay. Ağam.